Sen 12 olmadan acaba çıksan dayımgillere yetişirsin. Yeni yıla orada girersin. Hadi be enişte, yap bir Noel babalık.
Oğlum ben senin eniştenim.
Evet.
Hadi.
Biz genci halinden anlarız tabii.
Son kutu.
Ama sen şimdi Noel Baba deyince benim köyden bir hikaye geldi ona.
Kucağımda altında oturan bir çocuk var, o sen misin? Aa, merhaba.
Hiçbir şey çıkmadı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Mehtap ben.
Nasılsınız?
Ay merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İboş koş. Bahsetmedin ilk misafirimiz olduğundan tanıştırsana bizi.
Mesut eniştem, Burcu Mehtap, Mehtap Burcu Mesut eniştem. Aa, eniştem de bir uğramış, şimdi dayımlara geçiyordu o da.
He, ben de kalktıydım, tam geçiyordum da. Kalktım, bir Noel Baba hikayesi vardı, onu anlatıyordum da o yüzden kalktıydım.
Noel Baba hikayesi mi?
He.
Ay çok severim ben ya, anlatsanıza. Ay ben de çok isterim anlatmanızı. Oturun ne olur Mesut enişte, anlatın bize bu hikayeyi.
Ne diyorsunuz ya siz? <laughs> Madem anlatayım oğlum.
Tamam hadi.
Yani sizin için bir problem yoksa.
Bitti.